Ermenistan ateşkesi ihlal etti. Ermenistan ordusu ağır kayıplar vermeye devam ediyor. Gece boyunca Ermenistan'ın silahlı kuvvetleri Hadrut ve Cebrail yönlerine saldırısı Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından püskürtüldü. Çok sayıda Ermeni sistemi Azerbaycan ordusu tarafından SİHA'larla imha edildi. Azerbaycan, yirmi yedi Eylül'de Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonlara, Rusya'nın başkenti Moskova'da yapılan toplantı sonrası çıkan ateşkes kararıyla ara verirken, Ermenistan ateşkes kurallarını ihlal etmeye devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, saldırı pozisyonunda bulunan Ermenistan'a ait uçaksavar füze sistemlerinin yok edildiği duyuruldu. Moskova'da varılan ateşkes antlaşmasından sonra Ermenistan'ın Azerbaycan'daki sivillere hedef aldığı saldırıları devam ederken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'den çarpıcı açıklamalar geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın havayolu şirketi Atlantis European Ermeni Havayolları Şirketi'nin sivil uçaklarla Ermenistan'a füze ve roket sistemleri taşıdığını belirtti. Hacıyev attığı tweette yaptırım kapsamında olan havayolu şirketinin Ermenistan'a mühimmat taşıdığını dile getirerek, bu Chicago Konvansiyonu'nun ve Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü kurallarının açık bir ihlali ifadelerini kullandı. Ermenistan'ın ateşkes sürecini ihlal eden saldırıları devam ederken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den Türkiye ile ilgili çarpıcı bir çağrı geldi. Aliyev, Rusya arabuluculuğundaki ateşkesin ardından Erivan'la yeniden başlatılacak görüşmelere Ankara'nın da katılmasını istediğini söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermenistan'la görüşmeler ne zaman başlayacak bilmiyorum ama Türkiye'nin de katılmasını istiyorum dedi. Ateşkes anlaşmasına aracılık yapan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la Dağlık Karabağ için yapılacak görüşmelerin formatında değişiklik öngörülmediğini söyledi. Ermeni mevkidaşı Zohrab Mnatsakanyan'ı Moskova'da ağırlayan Lavrov, ateşkesin ihlal edildiğini belirtip kurallara uyulmasını bekliyoruz ifadesini kullandı. Bu arada da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile telefonda görüştü. Görüşmede Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı, İdlib ve Libya ile savunma ve güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile telefonda görüştü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı, İdlib ve Libya ile ilgili savunma ve güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunuldu denildi.
Akar, Şoygu'ya, sivil yerleşim yerlerine saldıran Ermenistan'ın buna son vermesi ve işgal ettiği topraklardan çıkarılması gerektiğini aktardı. Bu arada sürekli fikir değiştiren İran'dan da ses gecikmedi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Azerbaycan'la Ermenistan arasında ateşkesin ihlal edilmesinden duyduğu üzüntüyü dile getirerek ateşkese bağlı kalınması çağrısında bulundu. İran Dışişleri Bakanlığı'na ait internet sitesinden yapılan yazılı açıklamada Hatipzade, İran, Azerbaycan Cumhuriyeti ile Ermenistan Cumhuriyeti arasında son yaşanan çatışmalarla ilan edilen ateşkesin ihlal edilmesinden üzüntü duyarak, tarafları şehirlerin altyapıları ve yerleşim alanlarına roketle saldırmasından geri durmaya davet etmekte ve sivillerin öldürülmesini kınamaktadır ifadelerini kullandı. Tahran yönetiminin saldırılarda hayatını kaybeden sivillerin ailelerinin acılarını paylaştığını dile getiren Hatipzade, İran tarafları bir kez daha ateşkese uymaya, uluslararası hukuk çerçevesinde görüşmelere devam etmeye, birbirlerinin toprak bütünlüğüne saygı göstermeye ve işgal edilen şehirleri boşaltmaya davet ediyor. Tahran yönetimi bölgede kalıcı barış ve sürdürülebilir bir çözümün sağlanması için görüşmeleri kolaylaştırmaya hazır olduğunu ilan eder açıklamasında bulunuldu. Moskova görüşmesi sonrası insani yardım, cenaze ve esir değişimi için ilan edilen ateşkese uymayan, sivillere yaptığı saldırılarla insanlık dışı savaş suçu işleyen Ermenistan'ın, Azerbaycan'ı kışkırtarak dünya karşısında topraklarına saldıran ülke olarak gösterme çabası hiçbir işe yaramıyor. Sabah gazetesinin cephede bir araya geldiği Azerbaycan askerleri sadece ateşkesi ihlal eden askeri hedeflere karşı anında cevap vererek bekleyişini sürdürüyor. Karabağ'ın Azerbaycan'ın otuz yıllık haklı davası olduğunu söyleyen Azerbaycan Özel Kuvvetlerine mensup askerler, Ermenistan ne yaparsa yapsın sonuç değişmeyecek, Karabağ'dan çekilecekler, işgal ettikleri topraklarımızdan çıkacaklar, çıkmazlarsa biz çıkarırız diyorlar. Herkes Murov Dağı eteklerinde Ermenistan ordusuyla kahramanca mücadele eden Azerbaycanlı askerlerin nefes kesen mücadelesine tanıklık etti. Bir yandan Ermeni güçleriyle, bir yandan da zorlu hava koşullarıyla mücadele eden askerler, Ermenistan ordusu Karabağ'dan çekilene kadar savaşacağız. Ya anlaşıp gidecekler ya da savaşarak alacağız. Ant içtik, Karabağ almadan dönmeyeceğiz. Karabağ bizimdir dedi. Operasyonun en önemli noktalarından biri Murov Dağı oldu. Dağlık Karabağ için stratejik öneme sahip Murov Dağı zirvesinin ele geçirilmesiyle işgal altındaki bölgeleri Ermenistan'la birleştiren karayolunun kısmi kontrolü Azerbaycan ordusunun eline geçti. Zirvede kontrolün sağlanmasıyla birlikte işgal altındaki Kelbecer ve Ağdere'ye Ermenistan güçlerinin askeri yük taşıması önlendi.
Azerbaycan Özel Kuvvetlerine bağlı güçler dağlık arazide orman içinde adım adım ilerlerken, topçu ve obüs bataryaları da Ermenistan askerleri hedeflerini teker teker vuruyor. Cephede savaşların çoğu Karabağ doğumlu askerlerden oluşuyor. Anne karnında, kundakta vatanlarını terk eden çocuklar, otuz yıl sonra doğdukları toprakları almak için canları pahasına cephede mücadele ediyor. Türk halkına ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a selam gönderen askerler şunları söyledi. Türk halkı bizim kardeşimiz. Bu zor günlerde verdikleri desteği asla unutmayacağız. Azerbaycan ve Türk halkının dualarıyla vatanımızı Ermenistan işgalinden kurtaracağız. Karabağ almadan dönmeyeceğiz. Ermenistan ordusuyla bin dokuz yüz doksanlarda girdikleri çatışmalarda yaralanan Azerbaycanlı gaziler, genç askerlere moral vermek ve onlara destek çıkmak için cepheye gitti. Sayıları iki yüz civarında olan gaziler, Fuzuli, Adem, Terter ve Goranboy'daki cephelere gidip askerlere eşlik ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusunun yerleşim yerlerine yönelik beyaz fosfor içeren sis roketleri fırlattığını belirtti. Berde kentindeki Askeri Enformasyon Merkezi adına basın açıklaması yapan İlnur Kasanov, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da yerleşim yerlerini hedef aldığını ifade ederek, yüz yirmi iki milimetrelik iki adet D dört beyaz fosfor içeren sis roketleri Terter kentinin Eskipara köyü ile Fuzuli kentinin Arayatlı köyüne düştü dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile katıldığı Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu Yeni Eğitim Öğretim Yılı açılış töreni sonrasında gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Hazar İbrahim tarafından Kara Harp Okulu Yeni Eğitim Öğretim Yılı açılışında ilk dersin verildiği belirtilerek bu konudaki değerlendirmesi sorulan Akar, Azerbaycan'daki gelişmeleri yakından takip ettiklerini belirtti. Can Azerbaycan bizim kardeşimiz diyen Akar şunları söyledi. Dolayısıyla biz iki devlet, tek millet olmanın gereğini her zaman yerine getirmeye devam ediyoruz. Mazisi şan ve şerefle dolu Kara Harp Okulu, yeni eğitim öğretim yılı açılış töreninde bu önemli ve anlamlı günde ilk dersi Sayın İbrahim'in vermesinin uygun olacağını düşündük. Davetimizi kırmadı. Azerbaycan'ın tarihi ve günümüzdeki gelişmeler çok etkili bir şekilde ifade edildi. Sayın Büyükelçi bizimle duygularını paylaştı. Öğrencilerimiz için yararlı olduğunu değerlendiriyorum. Bu yeni bir şey değil. Ermenistan her zaman son derece saldırgan davranıyor. İnsanlık savaş suçu işliyor. Bunu alışkanlık haline getirmiş bulunuyor. Ermenistan yönetimi bu konuda son derece pervasız davranıyor. Sağlanan destek bunları son derece şımartmış vaziyette.
Bunların ne uluslararası hukuka ne insani değerlere saygıları var, ne de ahlaki nokta nazarında meselelere bakışları söz konusu. Maalesef Gence ve diğer birçok yerleşim yerine acımasızca saldırdılar ve saldırılarını sürdürüyorlar. Bunlar ateşkesin de ihlali anlamına geliyor. Fütursuz bir şekilde saldırılarını sürdürüyorlar. Bir gün gelecek hem tarih hem de uluslararası hukuk önünde bunların hesabını verecekler. Oruç Reis araştırma gemisinin demir almasının ardından T S K unsurlarının koruma ve refakat görevine devam edip etmeyeceğinin sorulması üzerine Akar şöyle konuştu. Bizim deniz hak, alaka ve menfaatlerimiz söz konusu. Ege'de, Akdeniz'de bizim deniz yetki alanlarımız var. B M tarafından kayıtlara geçmiş olan deniz yetki alanlarımız var. Bu alanlarda biz tamamen bilimsel ve teknik çalışmalar yapıyoruz. Burada hiç kimseye tehdit değil bu. Bizim yaptığımız bu bilimsel, teknik çalışmalara saldırılar düzenleniyor. Gerilimi yükseltmek için her türlü girişimde bulunuyorlar. Bir tür provokatif hareketlere girişiyorlar. Komşularımızın bunlardan uzak durmalarını temenni ediyoruz. Bu çalışmaları tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri olarak korumak ve refakat etmek durumundayız. Oruç Reis de bugüne kadar yaptığı çalışmalar çerçevesinde olduğu gibi yine planlı ve programlı faaliyetlerini sürdürmektedir. Burada bizim yaptığımız çalışmalar bu plan dahilinde devam edecek. Deniz Kuvvetleri olarak ihtiyaç çerçevesinde söz konusu gemilerimize gerekli refakat ve korumayı sağlayacağız.